Yeni taşındığım bu ofisi akıllandırdım ve sizlerin de evini akıllandıracağım. O yüzden videoyu beğenip aşağıdan beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi bu ofis nasıl akıllandı gelin yakından bakalım. Xenon Smart'tan aldığım bu ürünleri kurdum ve ofisim şimdiden çok daha konforlu bir hale geldi. Mesela kış aylarında üşümemek için akıllı fanlı ısıtıcı aldım. iki bin watt gücü var. üç farklı ısı modu ve salınım özelliğiyle bütün odayı eşit şekilde ısıtabiliyor. Üstelik telefondan kontrol edilebiliyor. Hatta Alexa ve Google Home ile de sesli bir şekilde çalışıyor. Güvenlik tarafında ise akıllı iç mekan kamerası var. Full H D çözünürlükte gece görüşü destekliyor ve üç yüz elli beş derece sağa sola hareket edebiliyor. En önemlisi hareket algılandığında telefonuma bildirim gönderiyor. Yani ofiste olmadığımda bile her şeyden haberdarım. Biraz keyif kısmına gelirsek akıllı kettle gerçekten favorim oldu. bir buçuk litre kapasitesi var. iki bin iki yüz watt ile çok hızlı bir şekilde kaynıyor ve sıcaklığı istediğim derecede tutabiliyor. Çay için ayrı, kahve için ayrı ayarları bulunuyor. Ofise akıllı vantilatör de aldım. Yazın serinlik için uygulamadan hız ayarı yapabiliyorum. Hava temizleyicisi ise hem filtreleme yapıyor hem de gece lambası özelliğiyle ortamı daha ferah ve şık hale getiriyor. Ve son olarak güvenlik için akıllı alarm kiti. Sensörleriyle ofis boşken hareket algılandığında hemen uyarı veriyor. Telefonuma ise bildirim geliyor. Kısacası ofisi tamamen akıllandırdım. Artık ısıtma, güvenlik, temizlik, hatta çay kahve keyfi bile telefonumdan kontrol ediliyor. Hem teknolojik hem de günlük hayatı kolaylaştıran bir sistem oldu. Tüm bu ofisi ve ürünleri anlattığım bir video Samet Jankovic YouTube kanalında. Şimdi sizlerin evini akıllandırmam için beni aşağıdan takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.